Evet arkadaşlar, ikinci videodan devam ediyoruz. Bitkilerin fotosentez yapabilmesi için klorofil molekülünün ışığa soğurması gerekir. Işığın soğurma miktarı arttıkça fotosentez artar. Aşağıdaki düzenekli tüpler içerisinde ipliksi alg ve oksijen solunum yapan bakteriler vardır. Bu tüpler ışık rengi belirtilen fenerlerde 24 derece aydınlatıyor. Tüpler içerisinde eşit miktarda su, besin, oksijen solunum yapan bakteriler bulunmaktadır. Eşit sıcaklıktaki bakteriler renkte ışık yayan fenerlere aydınlatılan tüplerde alınan numuneler bir gün boyunca mikroskopta gözlemlendiğinde aşağıdaki gibi sonuç alınıyor. Şimdi alg dediği zaten burada fotosentez yapan, biliyorsunuz mavi yeşil algler vardı. Bunlar fotosentez yapıyor. Yine bakterilerimiz var arkadaşlar. Sıcaklık gayet iyi. Diğer şartlar da varmış zaten. Su falan. Burada ışığın rengi arkadaşlar. Zaten biz bunu söylemiş. Bak, en iyi fotosentez hangisinde gerçekleşir? Mor ışık. Mor ışıkta fotosentez iyi olduğu için buradaki alg de çok iyi fotosentez yapmış. Ve arkadaşlar fotosentez hızı iyi olduğu için daha fazla oksijen üretmiş. Oksijen solunum yapan bakteriler burada bayağı bir çoğalmış bakın. En fazla mor ışıkta çoğalmış. En az yeşil ışıkta olmuş. Yeşil ışıkta fotosentez hızı düşüktür. Buradaki fotosentez yapan alg az oksijen üretmiş fotosentez sonucu. Oksijen az olduğu için bakteriler de az çoğalmış burada. Bakın. Sarı ışıkta da işte tam ikisinin ortası. Umarım bu anlaşılmıştır. Çok güzel bir soru bence bu da. Yani tam böyle sınavda çıkabilecek düzeyde. Bu deneyle ilgili hangileri doğrudur? Işık renginin fotosentez üzerine etkisi deney verileriyle gözlemlenebilir. Evet, doğru. Bakın bütün koşullar aynı, sadece ışıklar farklı. Dolayısıyla ben ışığın renginin fotosentez üzerinde etkisini bu deneyde gözlemleyebilirim. Çünkü bütün koşullar aynı. Sıcaklıklar, işte bakteriler falan filan. Sadece renkler farklı arkadaşlar. Doğru. Mor ışıkla aydınlatılan deney tüpünde oksijenli solunum yapan bakteriler daha fazla karbondioksit tüketmiştir. Şimdi bakın arkadaşlar. Ya bu zaten başlı başına bir yanlış bir kelime, cümle. Karbondioksit nerede tüketilir? Karbondioksit ne zaman tüketilir? Fotosentezde. Burada fotosentezi yapan şey değil ki. Algler yani. Bakteriler değil ki arkadaşlar. Bakteriler oksijenli solunum yapıyor. Şöyle deseydi doğru olurdu. Mor ışıkla aydınlatılan deney tüpünde oksijenli solunum yapan bakteriler daha fazla oksijen tüketmiştir. Ya da karbondioksit üretmiştir demesi gerekiyordu. Çünkü solunum sonucu oksijen tüketilir, karbondioksit üretilir. Ama burada demiş ki karbondioksit tüketmiştir demiş. Bak şöyle deseydi karbondioksit üretmiştir deseydi doğru olurdu. Ama bu yanlış arkadaşlar.
Tüplerde bakterilerin toplam harcadığı oksijen miktarı mor tüp büyüktür, sarı tüp. Evet doğru. Bakterilerin toplam harcadığı oksijen, yani solunum yaptıkları için burada mor tüpte daha fazladır. Çünkü daha fazla bakteri var burada arkadaşlar. En az da yeşil tüptür. Çünkü daha az bakteri var burada. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, geçiyorum. Öğretmen öğrencilerden katı basıncının cismin yüzeyi temas eden alanının bağlı olup olmadığını araştırmalarını istemiş. Katı basıncının cismin yüzeye temas eden alanına bağlı olup olmadığını. Evet, buna göre öğrenciler kum zemin üzerinde kurdukları deney düzeneklerinin hangisinde öğretmenin verdiği araştırmayı gözlemleyebilir? Şimdi arkadaşlar bakın, katı basıncı şöyle nereye yazsam? 1. Ağırlığa bağlıdır. 2. Cismin yüzeye temas yüzeyine bağlıdır. Yani cismin yüzeye temas ettiği alana bağlıdır. Temas yüzeyine bağlıdır. Şimdi ben temas yüzeyinin, cismin temas yüzeyinin basınca etkisini incelemek istiyorsam temas yüzeyleri farklı olacak ama ağırlıklarda ne olacak? Aynı. Bak, eğer bir değişkenin arkadaşlar deney etkisini inceliyorsak diğer değişkeni sabit tutmamız lazım. Yani yüzey alanıyla basınç arasındaki ilişkiyi incelemek istiyorsam ağırlıklar aynı olacak. Ağırlıklar aynı. Temas yüzeyleri farklı. Şimdi A şıkkına bakalım. Bakın burada temas yüzeyleri de farklı, ağırlıklar da farklı. Niye? Fincan fincan altında cezve var. Bak, ekstra bir ağırlık var burada. Bu olmaz. Hem ağırlık farklı hem temas yüzeyi. Geliyorum buraya. Temas yüzeyleri aynı, ağırlıklar farklı. Bu deneyle sen ağırlığın katı basıncına etkisini inceleyebilirsin. Çünkü ağırlıklar farklı. Yanlış. Ağırlıklar aynı olacak. Temas yüzeyi farklı olacak. Geliyorum buraya. Bakın temas yüzeyleri de aynı. Ağırlıklar da aynı. Buradaki zaten basınçlar aynıdır. Buradan bir yapamayız. Bunu zaten biz derste yapmıştık. Bakın ağırlıklar aynı. Temas yüzeyleri farklı. Bakın burada bu kadarlık temas var. Burada bu kadar. Buradaki basınç daha fazladır. Buradaki basınç azdır. Dolayısıyla bu deney düzeneğini kullanabilirim. Bakın bir daha söylüyorum. Temas ağırlıklar aynı gördüğünüz gibi. Temas yüzeyleri farklı olacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Geliyorum buraya. DNA ile ilgili çok basit bir soru. DNA kesiti incelendiğinde hangilerine ulaşılır? Bazlar belirli bir kurala göre karşılıklı eşleşmektedir. Evet, kuralımız zaten, bakın buradan kuralı anlayabiliriz. C'nin karşısına G gelmiş. A, T, A, T, T, A. Burada bir kural olduğu belli. Doğru. Nükleotitler karşılıklı alt alta bağlanmıştır. Evet, karşılıklı bağlanmış. Hidrojen bağlarıyla bağlanıyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz karşılıklı. Şöyle. Şöyle bağlanmış. Bunlar hidrojen bağıydı.
Alt alta da bağlanmış. Bakın şu nükleotitler. Bakın şu nükleotitle şu nükleotit. Bakın birinin şekeriyle diğerinin fosfatı bağlanmış. Bakın alt alta da bağlanmış. Görüyor musunuz? Karşılıkta bağlanmış. Bu da doğru. Tüm nükleotitlerde P ve D sayıları eşittir. Evet. P neydi? Fosfat. D neydi? Şeker. Ve tüm nükleotitlerde eşitti arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri ile fosfat eşittir. Doğru. Cevabımız ne olacak? D seçeneği. Evet, geçelim. Şekilde özdeş KL hunileri içerisinde belirtilen seviyelerde su doldurmuştur. Uçları kapatılmış hunilerin tıpaları aynı anda çıkartılıyor. Buna göre hunilerin sularının tamamen boşalması için geçen süreler hangisi gibi olabilir? Şimdi burada arkadaşlar bu sıvı basıncı ile alakalı bir soru. Önce onu söylemek istiyorum. Yani bu soruyu biraz gördüğün zaman ne alakası var? Bu konuyu biz işlemedik falan diye düşünebilirsiniz. Sıvı basıncı ile alakalı. Şimdi bakın burada derinlik fazla olduğu için su hızlı akacaktır. Bakın burada arkadaşlar suyun hızı fazladır. Basınçtan dolayı suyun hızı fazla. Burada da suyun miktarı az. Suyun hızı fazla, miktarı da fazla. Miktarı fazla. Burada da suyun hızı az ama miktarı da az. Tamam. Şimdi biz de bu akışı hunilerin suların tamamen boşalmasını etkileyen arkadaşlar geçen süreyi etkileyen iki durum söz konusu. Hem suyun hızı hem de miktarı. Şimdi hız arttıkça daha çabuk boşalır ama miktar arttıkça biraz süre uzar. Burada da bakın hızı az ama miktarı da az. Şimdi bunlar arasındaki arkadaşlar bunların birbirini etkileme durumunu tam bilmediğimiz için bu da önce bu daha önce boşalabilir. Bu daha önce boşalabilir ya da bu daha önce boşalabilir ya da boşalma miktarları da eşit olabilir. Çünkü burada suyun tamamen boşalması için geçen süreyi etkileyen iki durum söz konusu. Bakın burada hızının fazla olması avantaj ama miktarının fazla olması dezavantaj. Yani suyun hızının fazla olması çabuk boşaltır ama miktarı fazla olduğu için biraz daha bunu geç boşalmasına sebep olur. Burada da suyun hızı az, bu geç boşalmasına sebep olur ama miktarın az olmasından dolayı çabuk da boşalır. Şimdi bu iki değişkenden dolayı bu da önce boşalabilir, bu daha önce boşalabilir ya da boşalma miktarları eşit olabilir. Yani bu üç durumda arkadaşlar olabilir.
Evet, bu soru biraz değişik bir soruymuş. Yine de bunu arkadaşlar anlaşılmayan bir yer olursa şey yaparız. Derste de bakarız. Geçelim. Bezelyelerde uzun boy kısa boy genine baskındır. Zaten belli, büyük A küçük A. Uzun boy iki bezelyenin çaprazlanma sonucu elde edilen 4 bezelyenin genotipi verilmiştir. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım. Genotip oranları %25 homozigot baskın. Şunları bir yazayım ben. Şöyle biraz. Evet, %25 homozigot baskın. Homozigot baskın neydi? Büyük A, büyük A. %25 homozigot çekinik. Küçük A, küçük A. %50 de heterozigot olmuş. Büyük A, küçük A. Yani burada demek ki arkadaşlar çaprazlanan bezelyeler şu şekilde. Zaten iki tane uzun boylu bezelye çaprazlanmış. Küçük A küçük A olmuşsa demek ki bir tane küçük A burada, bir tane küçük A burada. Büyük A da var. Arkadaşlar zaten uzun boylu olduğu için büyük A büyük A. Yani iki tane melez çaprazlanmış. Bakın. Zaten bir tanesi uzun boylu büyük A büyük A olsa buradan küçük A küçük A çıkmaz zaten. Çekinik özellik çıkmaz. Demek ki bunların ikisi de büyük A küçük A. Tamam. Çıkan bezelyelerinde bu şekilde arkadaşlar. Büyük A büyük A, küçük A küçük A olabilir. Büyük A küçük A. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerden iki tanesi kendi aralarında çaprazlandığında oluşacak F2 dölünün genotip oranı hangisi gibi olamaz? Evet, kendi aralarında çaprazlandığında iki tane de böyle çıkmış. %50, iki tane de büyük büyük A küçük A büyük A küçük A çıkmış. Evet, bakalım hangileri olamaz. Şimdi bunları tabi deneme yanılmayla yapabiliriz ama şöyle mesela şununla şunu çaprazlarsam birkaç tane yapayım ben buraya. Büyük A büyük A ile büyük A şey küçük A küçük A'yı çaprazlıyorum. Ne olur burada? Büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A. Bak %100 ne oldu? Heterozigot. <clears throat> %100 heterozigot baskın oldu mu? Oldu. Mesela şuraya bir tane çaprazlama yapayım. Büyük A şununla şunu çaprazlayayım arkadaşlar. Büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlayayım. <clears throat> Büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A küçük A küçük. Bak %100 %50 heterozigot oldu. %50 homozigot çekinik oldu bakın. %50 heterozigot baskın oldu. Bu da olabilir arkadaşlar.
Şu ikisini çaprazlarsam büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsam büyük A büyük A olur. Şöyle büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Bakın %25 homozigot baskın, %25 heterozigot homozigot çekinik, %50'de ne oldu? Heterozigot baskın oldu arkadaşlar. Bu da olabilir ama B şıkkı gibi olamaz. Evet. Öyle deneme yanılma yoluyla bulabiliriz. Ama B şıkkı zaten kendini gösteriyor. Yani %50 homozigot baskın diye bir şey yok zaten yani. %50 homozigot baskın olması için şöyle büyük A büyük A büyük A büyük A olması lazım. İki tane. Böyle bir şey çıkmaz zaten. Cevabımız Bursa. Evet, geçelim. K maddesinin tanecik modeli verilmiştir. Bu madde sıralı bir şekilde bir takım işlemlerden geçeceği kapalı sisteme gönderilmiş. Tanecik modeli her bir bölümden çıktığındaki durumu verilmiştir. Buna göre K maddesinin bu bölümlerden geçirdiği değişimlerle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bir bakalım. K maddesi şöyle bir madde arkadaşlar. Birinci bölümden geçmiş. Bakın tanecikler birbirinden uzaklaşmış. Yani mesela burada sıvı halden gaz hale geçmiş olabilir. Bakın tanecikler birbirinden uzaklaşmış ama tanecik yapısı değişmemiş. Bak dikkat edin. Sadece fiziksel bir değişim olmuş burada. Fiziksel hali değişmiş. Bu doğru. İkinci bölümdeki kütlesi üçüncü bölümdeki kütlesinden azdır. Şimdi burada arkadaşlar kütlesinden azdır. Şimdi burada bence bu soruda bir hata var. Şimdi bakın dikkat edin. Şimdi burada tamam tanecik yapısı değişmiş. Yani şurada bir 2'den 3'e geçerken burada bir kimyasal değişim olmuş belli. Ama kimyasal değişim olduktan sonra bir kapalı kap olduğu için kütlesi değişmez. Kapalı bir ortam olduğu için kütle değişmez. Sadece tanecik yapısı değişir. Bir de bu yeşil nereden geldi? Bu yeşil arkadaşlar yani yeşil burada yoktu. Buradan ortaya çıktı. Böyle bir şey olamaz yani kimyasal tepkimede. Bence bu arkadaşlar yanlış. Bakın bu zaten bu çizim yanlış bence. Bu soruda bir hata var. Çünkü burada yeşil mesela bir kimyasal tepkimede bir atom yoktan var olamaz. Bakın yeşil atom burada yokken burada var olmuş. Nereden geldi bu? Böyle bir şey olamaz yani. Ya da var olan bir atom yok olamaz. Sadece bağlar kopar, yeni bağlar oluşur.
Bu ifade yanlıştır. Kütle değişmez. Bir de bu yeşil atomun nereden geldiği belli değil. Kapta başka bir madde yok zaten. Soruda da öyle bir şey yok. Bu ifade, bu soruda hata var arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. İkinci bölümden üçüncü bölüme geçerken kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Doğru. Bakın yapısı bozulmuş. Tanecik yapısı. Ya burada bir kimyasal tepkime var ama dediğim gibi yani şöyle olması gerekirdi. Mesela maviyi şöyle ayırsın. İşte sarılar kendi arasında bağlansın falan. Öyle olsaydı daha güzel olurdu ama bu yeşil falan nereden gelmiş? Bu bir saçma bir şey olmuş açıkçası. Bunu da doğru kabul edelim. Bunun cevabına mesela D şıkkı diyor. Ama bence bunun cevabı B şıkkı. Çünkü burada bir kimyasal tepkime olmuş, tamam. Ama dediğim gibi şu yeşil atomun, ya şurada mesela şurada K maddesiyle yeşil atomu gönderseydi içeri, yeşil buna bağlansaydı falan olabilirdi yani. Neyse çok uzatmayayım bu soruyu. Bu soruda hata var arkadaşlar. Bu soruyu yanlış yapan varsa, D şıkkı falan yapan varsa bunu doğru kabul etsin bence. Evet, geçelim. Günümüzde şeftali atalarına göre 64 kat daha büyük, 24 kat daha sulu ve atalarına göre oldukça tatlı olduğu biliniyor. Ataları dedi ya, eski şeftalilerden bahsediyor. Şekildeki şeftalinin binlerce yıldaki değişimi verilmiştir. Evet, burada daha iyi. 64 kat daha büyük. %90 yenilebilir etli kısım falan filan. Burada şeftali bayağı bir iyileştirilmiş yani arkadaşlar. Burada nesiller boyu da daha tatlı, etli, sulu olan ürünler ve istediği özellikle yakın aralarını seçmesini binlerce yıl. Bakın diyor ki şeftalinin bu hale gelmesinde insanların rolü büyüktür. Öyle ki nesiller boyu daha tatlı, etli ve sulu olanları ekip bunlardan olan ürünlerde de istedikleri özellikleri yakın olanları seçmesiyle, bakın burada bir seçilim var arkadaşlar. Bak burada zaten belli yani. Burada bir yapay seçilim var yani. En iyilerini seçmişler ve onları ekmeye devam etmişler. Bu bir yapay seçilimdir. Evet, bu soru basit bir soruymuş. Evet, bavul üreticisi bir firma arkadaşlar. Daha konforlu eşya taşımak için bir portatif üzerinde çalışmaktadır. Portatiflerini geliştirme deneyimlerinden birinde bavullara eşit miktarda eşya koyup farklı uzunluklarda tutma kollarını uç noktasında kuvvet uygulayarak bavulları kaldırmaktadır. Firmanın bu deneydeki amacını kullanıcıda hangi deneyimi iyileştirmesi olabilir? Arkadaşlar burada mesela bakın. Şurası destek noktası. Yük ortada. Şurada da arkadaşlar kuvvet kolu var. Kuvvet. Yani burada yükün ortada olduğu. Aynı el arabası gibi. Bakın el arabasında da şöyle değil miydi? Şu Şu el arabam. Şu el arabamın tekeri. Şurada da arkadaşlar el arabamın tutacağı yer vardı. Şurası destek noktasıydı. Şurası yüktü. Şurada yük vardı. Şurada da kuvvet, şurası kuvvet. Şimdi sen bu kolu uzatırsan arkadaşlar destek ile kuvvet arasındaki kolu uzatmış olursun aslında. Dolayısıyla kuvvet kolunu uzatmış olursun. Kuvvet kolu uzatılmış. Ama valizde de böyle bak. Bakın şurası kuvvet kolu. Kuvvet kolu gitgide uzatılmış. Kuvvet kolu uzarsa kuvvet azalır, kazanç artar. Bak bunu derste söyledim. Kuvvet kolu uzarsa kuvvet küçülür, kuvvet kazancı artar. Şimdi kolu diyelim. Kuvvet kolu uzarsa kuvvet küçülür, kazanç artar. Tam tersi kuvvet kolu kısalırsa kuvvet büyür, kazanç azalır. Buradaki amaç kuvvet kazancını artma. Yapılan iş miktarıyla işte biliyorsunuz işten kazanç yoktu. Yükün ağırlığından daha fazla kuvvetle kaldırılması, hayır daha az kuvvetle. Yoldan kazanç, hayır yoldan kayıp olur. Arkadaşlar kuvvetten kazanç olur. Cevabımız D seçeneği. Evet geçiyorum. Asit bazlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Deney 1 ve deney 2'de hunilerde bulunan T çözeltisi eşit miktarda X, Y, Z kaplarına yavaş yavaş boşaltılıyor. Yani şunlar T'ymiş. Şu X, şu Y. Zamanla X, Y değerlerinde sıvıların pH değişimi yukarıdaki grafikte gibi olmaktadır. Hangisi yanlıştır? Şimdi bakın. T, Y kabına boşalttığım zaman pH'i gitgide düşmüş ve hatta nötrlemiş arkadaşlar. Evet. Başlangıçtaki Y'nin Y arkadaşlar pH'i buradaymış. Demek ki Y bazmış başlangıçta bakın. Çünkü pH'i 7'den büyük. T bunu nötrlüyorsa T asittir. Geliyorum buraya asit yazıyorum. Burada da gitgide pH arkadaşlar. Bakın başlangıçta X'in pH'i şurada. Demek ki X de asit. Ama pH gitgide artmış. Demek ki T de asit. İkisi de 7'den küçük ama T'nin demek ki biraz daha X'ten büyük arkadaşlar. Çünkü gitgide pH 7'ye yaklaşmış. Bakın X kabına T ekleyince pH biraz artmış. Bu ne demek? Yani şöyle düşün. Mesela bunun pH 1 ise bununki de diyelim ki 6. Tamam mı? 6, 1. İşte topla 7, 3,5 oldu. Bakın biraz daha yukarı çıktı pH. 7'ye yaklaştı. Hangisi yanlış? X kabındaki çözelti H2SO4 çözelti. Bunları bileceksiniz. Bu sülfürik asit.
Tamam mı? X'te asit var demiştik. Doğru. X, Y kaplarındaki çözeltiler damlatma işlemi yapılmadan bir kapta karıştırırsa tuz ve su oluşur. Tuz ve su ne zaman oluşuyordu? Asit ve bazı karıştırırsak. Asit artı baz. X ne? Asit. Y baz. Dolayısıyla bunlardan tuz ve su olabilir. T çözeltisi içerisinde hidrojen iyonu OH iyonundan fazladır. Yani asittir diyor. Bakın bunları ben derste tek tek çizdim size arkadaşlar. Hidrojen OH'tan fazlaysa asit olur. Asit mi? Asit. Doğru. Çözeltilerin pH arasında Y büyüktür, X büyüktür, T ilişkisi vardır. Şimdi en büyük zaten Y. Baz çünkü. Bakın X büyüktür T değil. T büyüktür X olacak arkadaşlar. Çünkü X'e T ekleyince pH 7'ye doğru gelmiş. Tamam mı? Bak burada da anlattım zaten. Mesela X'in pH'i 1. Ben buna yine asit ekliyorum ama mesela 6 ekliyorum. 6 1 daha 7 3,5 yapıyor. Bakın pH yukarı çıkıyor. Yani burada X büyüktür T olmayacak. T büyüktür X olacak. Dolayısıyla bu yanlış. Evet, son sorumuza geldim. Evet, bu her zaman karşımıza çıkan bağımlı bağımsız değişken. 10 kere derste çözmüşüzdür. 20 kere, 30 kere. Her zaman da karşımıza çıkar arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Bir deney düzeneğimiz var burada. Eğik düzlemle alakalı arkadaşlar. Eğik düzlemin şurası eğik düzlemin uzunluğuydu. Boyu ya da bakın şuraya eğik düzlemin uzunluğu diyorum. Hatta şöyle çizeyim ya. Ha, çizemedik tam ama. Altında bir şey yok ya. Şurası arkadaşlar bakın şöyle bir tane cisim olsun. Şöyle çekiyorum. Şurası eğik düzlemin boyu. Şurası da eğik düzlemin uzun yüksekliği. Yüksekliği. Ah neyse işte. Boyu derken uzunluk da aynı şekilde uzunluk. Yani şurası eğik düzlemin uzunluğu. Tamam. Şimdi burada iki tane deney düzeneğimiz var. Bakın. Neyi değiştirmişiz burada? Değiştirdiğimiz değişken bağımsız değişken oldu. Yani farklı olanı bulacaksınız. Farklı olan, deneyime etki eden farklı olan değişken arkadaşlar. Burada bakın, burada 3 tane kitap var. Burada 2 kitap var. Yani eğik düzlemin yüksekliği değişmiş. Arkadaşlar benim bağımsız değişkenim o zaman eğik düzlemin yüksekliği. Bundan etkilenen değişken nedir? Arkadaşlar bu cisme uyguladığım kuvvet. Şurada daha az kuvvet uygularım. Burada daha fazla. Çünkü burada eğim daha fazla, daha dik. Burada mesela diyelim ki 100 gram. 100 gram kaç Newton'du? 1 Newton. İşte eğik düzlemde kesinlikle kuvvet kazancı vardı. Ben bu 1 Newton'u burada daha az kuvvetle çekeceğim. Diyelim ki burada 0,8, 0,5 ile çekiyorsam, 0,5 Newton'la çekiyorsam burada 1 Newton'u işte arkadaşlar Daha düşük kuvvetle çekeceğim. İşte 0,2 Newton'la çekerim falan diye düşünebiliriz. Bakın uygulanan kuvvet değişir. Çünkü burası daha dik. Uygulanan kuvvet neler sabit? Bu neyi sabit tutmuşum? Eğik düzlemin boyunu ya da eğik düzlemin uzunluğu. Bakın şuralar sabit. Aynı cetvel arkadaşlar. Dolayısıyla o da benim sabit tutulan değişkenim. Sabit tutulan değişken diğeri neydi? Kontrol edilen. Kontrol edilen değişken. Tamam. Cevap B olacak arkadaşlar. Burada videomuz bitiyor. Anlaşılmayan yerleri yine bana sorabilirsiniz.